Bak tam,
Menüde başka neler var başkanım?
bak, bak tam oraya tam oraya güzel bir şey. Bak bunu ne zaman paylaşmışım? Yine bir Ocak'ta. Arapgir içi elektrikli otobüsler.
Aa,
Bak bu e, şöyle şeyler var. Şimdi önce adalara, İstanbul adalarda önceden faytonlar vardı.
evet. Doğrudur.
Onların yerini, onların yerini ne aldı? Elektrikli otobüsler aldı.
Evet. Elektrikli faytonlar aldı.
Evet, elektrikli fayton da diye geçiyor. Şimdi ben bunların fiyatlarına baktım internetten. Bir tanesi altı yüz bin liraydı.
Hı hı.
beş yüz altmış bin liraydı. Elektrikli, doğaya zarar vermiyor. E, on on iki kişi biniyor. Şimdi bunlarla ilk etapta Kozluğa turlar düzenlemeyi düşünüyorum.
Başkanım ondan bir tane de şeye, şeye sefer yapın.
Bak ne demişim burada?
Çarşıbaşı'ndan şimdiki belediye ve kaymakamlığın olduğu alana bir, bir tane sefer bırakın.
Şimdi ilk etapta e, şeye düşünüyorum ben, yani yazın altı ay boyunca yazın işte Nisan, Mayıs, Haziran altı ay boyunca Kozluğa turlar düşünüyorum.
Hı hı.
Sonra bunu genişleteceğiz tabii ki.
Evet.
Yani her köye olabilir, her mahalleye olabilir. Sonuçta elektrikli.
Tabii.
E, güneş panellerinden de faydalanacağız. Bak şöyle demişim, onun da açıklamasını da okuyorum. Artık yazın Arapgir'de elektrikli otobüsler göreceksiniz. O kadar güneş panellerinden elektrik ürettiğimize göre faydalanmanın zamanı gelmedi mi sizce demişim. Bu elektrikli otobüsler cüzi rakamlarla maliyet fiyatı hesaplandıktan sonra halka hizmet edecekler. Az bir sayıyla başlayıp her sene çoğalarak Arapgir ilçesine bağlı bütün mahallelerde hizmet verecek. İlk olarak Kozluk turları ile başlayabiliriz demişim.
Harika.
Yine bir Ocak'ta. Nasıl sizce? Yani bu nasıl?
Yani bence çok iyi bir şey. Özellikle Kozluğa bu kadar ehemmiyet vermeniz daha güzel bir şey. Evet, bizim yaramaz gene arka plandan geçti. Ee, yani elektrikli olması, bir de şöyle bir şey var.
<laughs>
Biz geçenlerde bir konu kaldık Eyüp Bey. Ee, mesela Eyüp Bey'in biliyorsunuz güneş enerji panellerinden birinde mühendis. Ee, şimdi Arapgir'de neredeyse hiç şey kalmamış.
Evet.
Ee, nasıl diyeyim? Güneş enerji santralleri için boş alanlar kalmamış. Tamamı ruhsatlandırılmış veya işte faaliyete geçilmiş ve yeni e, başvurular da olmuş. E şimdi ilçede bu kadar güneş enerjisinden elektrik üretiliyorken neden biz e, faydalanmayalım? Belediye neden bundan faydalanmasın? Hani bir de benim naçizane önerim, kamu kurumlarına e, kalkınma ajansları şey veriyor. E, binaların e, güneş enerjisi panelleriyle döşenmesi durumunda. Özellikle çatı kısmının güneş enerjisi paneli döşenerek de elektriğin güneşten bedavaya sağlanması durumunda bu projelere özellikle kalkınma ajansları finans sağlıyor.
Evet.
Yani bila bedel, hibe kapsamlı. Mesela siz bunu da aslında o projeleriniz arasına alabilirsiniz. Hani bu da bir vatandaş olarak benden size öneri olsun.
Evet. Ya tabii ki tabii herkes burada fikrini söyleyeceğiz. Arapgir'i el birliğiyle zirveye taşıyacağız.
Tabii Arapgir hepimizin başkanım. Bizim memleketimiz Arapgir.
Evet.
Hani e, yani siz partiler geç demişsiniz ama parti veya partisiz Arapgir hepimizin memleketi. Herkes memleketi için elini taşın altına koymak zorunda.
Evet. Şimdi geçtik.